İlk düdük mücadele başlıyor karşılaşmaya. Bitexen Giresunspor başladı, iyi seyirler. Taylan orada. Kuvas. Kuvas Taylan mücadelesi. Taylan suratını tuttu. Kuvas. Kuvas. Taylan mücadelesinde Taylan'ın yerde kaldığı, suratını tuttuğu an ekranlarınızda. Kevin Malcuit. Emre. Duvar pası Emre. Emre kaleye baktı Emre. Uzaklardan vuruyor Emre. Ferhat kurtardı. Riyad Bayiç. Sergio. Murat Cem top aldı. Murat Cem'den bir çalım. 4 oyuncuyla geldi. Bitexen Giresunspor sağ kanada gönderilen top. Hayrullah topla buluştu. Hayrullah içeriye doğru gol pozisyonu. Kale sahası içinde. Gökhan. Serbest vuruş. Pozisyon ekranlarınızda. Orta geliyor şimdi. Kale sahası içine. Karambol top ağlarda. Top ağlarda 43. dakika. Bitexen Giresunspor 1-0 önde. Sert bir orta ceza sahasına. En son Lamin Diak'a çarpıyor. Sergio, Malcuit, Kitsiou. Tekrar Malcuit, sağ kanada boşluk var. Emre'ye doğru. Emre top aldı. Farukcan karşısında Emre. Yapıyor ortayı ceza sahasına. Bir kafa! Yandan dışarıya. Ali Sowe dışarıya attı. Lamin Diak, Mujakic, Gaya Said. Anlaşmazlık oldu Campuzano. Lamin Diak şimdi Taylan oynadı. Taylan topu aldı. Ali Sowe hareketlendi. Şimdi sol kanada Emre'ye doğru. Emre koştu. 45 artı 3. dakika. Emre ile geliyor Ankaragücü Emre. İçeriye doğru gol pozisyonu. Kale sahası içi. Kaleci kurtardı. Dönen top ağlarda gol! Kitsiou! 45 artı 3. dakika. Pozisyonu izliyor şu anda.
Filelere giden top gol değeri kazanmadı. Giresunspor başkentte 1-0 önde. Ferhat. Dokanovic. Ali. Alisov. Yatarak müdahale Faruk Can'dan. Sekti top. Dokanovic şimdi pası çaprazda Alisov. Alisov vuruyor. Gol! Alisov! 54. dakika. Ankaragücü beraberlik golü yakalıyor Alisov'la. MKE Ankaragücü 1, Bitexen Giresunspor 1. İşaret geldi Emre. Yapıyor ortayı. Ceza sahasına. Ferhat'ın müdahalesi. Kale boş dışarıya. Mujakic dışarı yaptı. Dokanovic'ten sol kanada. Hanusek hareketlendi. Giovannis gel dedi. Hanusek şimdi ortası. Arka tarafa. Ceza sahasına. Gitsiu direkten döndü. Kale sahası içinde. Giovannis'ten önce çok kritik müdahale Campuzano'dan. Az önce Ankaragücü gole çok yaklaştı. Top üst direkten dönmüştü. Giresunspor kontrata. Riyad Bayic 5 oyuncuyla geldi konuk ekip. Şimdi pas Sergio'ya. Sergio hareketlendi. Sergio pasını verdi. Kevin Makui. Geçiyor. 74. dakika Taylan. Taylan'ın pası. Pedrinho. Pedrinho kaleye baktı. Pedrinho savunmaya çarptı. Bir vuruş, gol! Taylan! Taylan Antalyalı! 74. dakika. Başkentte Ankaragücü geri dönüyor. 2-1. Taylan hareketlendi. Tayland'dan çalım. Taylan bir çalım daha atacak mı? Alper önünü engellemeye çalıştı ama Taylan kaybetmedi. Sağ kanada Kitsu'ya. Kitsu topu aldı. Şimdi pas savunmanın arkasına. Giovannis karşı karşıya. Giovannis vurdu. Ferhat. Giovannis'te kaldı. Sol kanat Hanusek. Giovannis önü boşalttı. Kaleye baktı. Giovannis vuruyor, direkten döndü. Ceza sahası dışından bir vuruş direkten dönüyor. En az 8 dakika. Başkentte heyecan dolu bir 8 dakika bizleri bekliyor. Savunmanın arkasına. Giovannis hareketlendi. Giovannis karşı karşıya. Giovannis vuruyor. Gol, bayrak havada. Hanusek. Pedrinho. Rahmetullah hemen arkasında. Pedrinho kurtardı ondan. Pedrinho 3 oyuncuyla geldi Ankaragücü. Pedrinho pasını verdi. Giovannis karşı karşıya. Giovannis'in pası. Alisov! Alisov! Maçı bitirdi Alisov. 90 artı 7. dakika maç bitti diyor Alisov. Alisov. Halil Umut Meler maç bitti diyor. 3 puan Ankaragücü'nün.